Herkese merhaba. Bugünkü tarifim patatesli börek. Puf böreği gibi kızartılarak hazırlanan ince hamurlu bu börek tarifimi beğeneceğinizi umuyorum. Öncelikle yarım çay bardağı ılık süte 1 tatlı kaşığı limon suyu ekleyip 15 dakika bekletelim. Bu karışım yabancı tariflerde buttermilk olarak geçmektedir. 3 su bardağı unu ve 1,5 tatlı kaşığı kabartma tozunu kabımıza eleyelim. Diğer bir kaba hazırladığımız süt limon karışımını, 1 su bardağı ılık kefiri, 1 yumurtanın sarısını, 1 tatlı kaşığı tuzu, 1 tatlı kaşığı toz şekeri ve 2 yemek kaşığı zeytinyağını koyup karıştıralım. Elediğimiz un kabartma tozu karışımını ekleyip karıştıralım ve önce kabın içinde, sonra da un serpilen tezgah üzerinde iyice yoğurup yumuşak bir hamur oluşturalım. Elinizi bir miktar zeytinyağı ile yağlamanız yoğurma işlemi sırasında size kolaylık sağlayacaktır.
Hamurumuz formunu alınca kabın içine aktarıp üzerine örtelim ve 20 dakika dinlenmeye bırakalım. Bu arada böreğimizin iç harcını hazırlamaya başlayalım. Haşlayıp kabuklarını soyduğumuz 3 adet orta boy patatesi ezip püre haline getirelim. 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı kırmızı tatlı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber ve tuz ekleyip karıştıralım. Minik küpler halinde doğradığımız 1 adet kuru soğanı 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağında kavuralım. Kavurduğumuz soğanları da patates püresine ilave edip karıştıralım. Dinlendirdiğimiz hamuru 12 eşit parçaya bölelim ve parçaları yuvarlayıp beze haline getirelim. Bezeleri merdane ile inceltip yuvarlak hamurlar açalım ve içlerine 1 yemek kaşığı kadar iç harcımızı yerleştirip kenarlarını yapıştıralım.
Kızartma sırasında açılmamaları için yapıştırdığımız kenarları ince bir şerit şeklinde kıvırıp tekrar yapıştıralım. Yapıştırdığımız taraf altta kalacak şekilde tezgaha koyalım ve çok bastırmadan merdane ile üzerinden geçip yassı oval bir şekil verelim. Kızgın yağda kızartacağımız böreklerimiz artık servise hazırdır. Afiyet olsun. Yeni bir haftada yeni bir tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.